Merhaba, bu videomuzda tüm yönetim sistemi standartlarının temeli, çokça duyduğumuz, her platformda karşımıza çıkan I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi standartı ile ilgili bazı hususlara değinmek istiyoruz. Ürün ya da hizmet üreten, ölçeği ne olursa olsun hemen hemen tüm organizasyonlar bu standartın adını işitmiş, belki de bünyelerinde uygulamaya veya belgelendirme anlamında bazı çalışmalara yer vermişlerdir. I S O dokuz bin bir hakkında konuşmadan önce standartın içinde geçen bazı terimleri netleştirmekte fayda görüyorum. Bunlar kalite, yönetim ve sistem terimleri. Kalite için yapılan en genel tanım, müşteri memnuniyetini karşılama seviyesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani bir mal ya da hizmet müşterinin beklentilerini ne oranda karşılıyorsa o oranda kaliteli olduğunu ifade etmek mümkündür. Yönetim ise amaçların etkili ve verimli bir şekilde gerçekleştirilmesi için bir organizasyonda işbirliğini ve koordinasyonu sağlama yönelik çalışmaların tümünü ifade eder. Sistem ise bir sonuç elde etmeye yarayan yöntemler düzeni olarak tanımlanabilir. Peki I S O dokuz bin bir nedir? Yukarıda ifade ettiğimiz kalite, yönetim ve sistem terimlerinin açıklamalarında anlaşılacağı üzere I S O dokuz bin bir kalitenin sürdürülebilirliği için bir yönetim sistemi modeli ortaya koyar. Uluslararası Standartizasyon Örgütü tarafından yayınlanan I S O dokuz bin bir standartı, fonksiyonu, kullanım kolaylığı ve basit gereksinimleri nedeniyle hakkında en çok yazılıp çizilen standart konumundadır. I S O dokuz bin bir, tüm yönetim sistemi standartlarının merkezidir demek yanlış olmayacaktır. Zira Uluslararası Standartizasyon Örgütü iki bin on beş yılından itibaren yayınlamış olduğu yeni standartlarda ve yapmış olduğu revizyonlarda I S O dokuz bin bir standartında ilk kez uyguladığı yüksek seviyeli yapıyı merkeze alarak yeni standartlar oluşturmaktadır. Üretim, hizmet, satın alma, satış pazarlama, insan kaynakları gibi bir organizasyonun tüm yönetsel süreçlerinin birbiri arasındaki etkileşimi düzenleyen bir standarttır I S O dokuz bin bir. Hesap verebilirlik, izlenebilirlik, tarafların katılımı, sürekli iyileştirme gibi kavramları destekler. Peki I S O dokuz bin bir belgesi nasıl alınır? Bence burada sorulması gereken doğru soru belgenin nasıl alınacağından ziyade bu standartın nasıl uygulanacağı şeklinde olmalıdır. Standart gereklilikleri uygulandıktan sonra belgenin nasıl alınacağı ikincil öncelikli bir konudur. Bu standartın gerekliliklerini uygulayan organizasyonların bağımsız belgelendirme ve gözetim kuruluşları tarafından icra edilen denetlemeleri mütakip aldıkları belgeye I S O dokuz bin bir belgesi denir. Maalesef ki her alanda olduğu gibi bu konuda da etkin uygulamadan ziyade sadece belge odaklı yaklaşımlar gözlemlenmektedir.
Belge ya da sertifika belirli bir süre uygulanan sistemin bir çıktısı olmalıdır. Nihai amaç olmamalıdır. Sadece motive edici ve paydaşlara bir organizasyon olarak biz bu işi yapıyoruzun somut bir göstergesi olmalıdır. Önemli olan standartın gerekliliklerini tam manasıyla yerine getirmektir. Başta müşteriler olmak üzere tüm paydaşlar bu getirilerden çeşitli hasılalar elde edecektir. Belgelendirmeye esas bir gözetime girmeden önce mutlaka firmaların yerine getirmesi gereken bazı hazırlıklar vardır. Onlar da içinde bulunan yılın somut kanıtlarını belli bir kural dahilinde denetlemeyi icra eden denetçiye sunmak ve bununla ilgili kendilerinden istenen diğer bilgi, belge ve evrakı ibraz etmek olacaktır. Standartın organizasyonun yapısından ürün ya da hizmet tasarımına, iletişimden ürün ya da hizmetin sunumuna kadar pek çok konuyla ilgili bazı direktifleri mevcuttur. Ancak bu direktifler jeneriktir. Ölçeği ya da türü ne olursa olsun bütün organizasyonlar tarafından kendi gerçekliklerine uygun olarak icra edilebilirler. Standart neyin olması gerektiğini söyler ama bunun nasıl yapılması gerektiği tamamen organizasyonun inisiyatifindedir. Peki I S O dokuz bin bir belgesi nasıl yenilenir? Belgelendirme ve akreditasyon kuralları gereği belgelendirme süreçleri bir yıllıktır. Her yıl icra edilecek ara denetimlerle kurumun son bir yıl içerisinde gösterdiği performansı gözlemleme imkanına kavuşulur. Bu nedenle yapılacak planlamaların bir yıl üzerinden değerlendirilmesi uygun olacaktır. I S O dokuz bin bir uygulamanın organizasyonumuza ne gibi faydaları vardır? Hakkıyla uygulanan bir yönetim sistemi organizasyona frenin ve iş gücü kaybının azalması, etkinliğin ve verimliliğin arttırılması, müşteri memnuniyetinin arttırılması, çalışanların bağlılığının ve motivasyonunun arttırılması gibi faydalar sağlayacaktır. Ayrıca her süreçte izlenebilirliğin tesis edilmesi ve hesap verebilirlik de önemli bir çıktıdır. Risk temelli bir standart olan I S O dokuz bin bir ile kurum risk ve fırsatları önceden analiz ederek değişen durumlara hızlı bir adaptasyon yeteneğine kavuşacaktır. M A Belgelendirme ve Mühendislik olarak tüm yönetim sistemi standartlarında olduğu gibi I S O dokuz bin birde de belgelendirme ve danışmanlık desteği sunmaktayız. Şu an içerik ürettiğimiz platform olan YouTube'da standartın maddeleri üzerinden temel eğitim e, veren pek çok video mevcut. Amacımız müteakip süreçte bu şekilde eğitim videoları çekmek değil, daha ziyade uygulamaya dönük fonksiyonel alanlarda bazı örnekleri sizle paylaşmak olacaktır. Bireysel anlamda yaşadığım en büyük sıkıntı iştirak ettiğim eğitimlerde eğitimlerin son derece teorik ve uygulamadan uzak geçmesi nedeniyle zaman içerisinde konudan uzaklaşmam olmuştu. Bu nedenle ben standartın firmanızdaki uygulamalarına yönelik bazı hususları sizlerle paylaşmak istiyorum.
Biz verdiğimiz eğitim ve danışmanlık hizmetlerinde amaca hizmet eden pratik ve fonksiyonel çözümler üretiyoruz. Dosya ve evrak kalabalığının olmadığı, neyin niçin yapıldığının tüm paydaşlar tarafından anlaşıldığı ve tüm katılımcıları ikna eden bir model tesis etme amacı içindeyiz. Biz uygulamanın ve pratiğin gücüne inanan bir ekibiz. Bu nedenle her seviyedeki firmaya çağrımız, değişen ve farklılaşan pazar şartlarında, belirsizliğin ve rekabetin arttığı şu dönemde yönetsel süreçlerini uluslararası geçerliliğe sahip bir modele dayandırmaları olacaktır.